Gong Çalmadan'dan herkese merhaba. A B D Başkanı Donald Trump'ın NATO Genel Sekreteri Mark Rutte ile Grönland konusunda anlaşma zemini oluştuğunu ve planlanan tarifelerin erteleneceğini açıklamasının ardından dün A B D borsaları alıcılı bir seyir izledi. Tarife endişelerinin azalmasıyla Asya Pasifik piyasalarında bu sabah ağırlıklı pozitif seyir hakim. Japonya'da ticaret verilerini takip ettik. Aralık ayında ihracat yıllık bazda yüzde beş nokta bir artışla beklentilerin altında kalırken ithalat yüzde beş nokta üç ile beklenti üzerinde gerçekleşti. Böylelikle Aralık'ta düzeltilmiş ticaret açığı iki yüz sekiz nokta altı milyar yen oldu. Beklentilerin altında kalan ihracatta Amerika'ya yapılan sevkiyatların keskin bir şekilde düşmesi etkili oldu. Japonya'nın en büyük ticaret ortağı olan Çin'e yapılan sevkiyatlar yüzde beş nokta altı artarken Hong Kong'a yapılan ihracat yüzde otuz bir nokta bir yükseldi. Öte yandan Amerika'ya yapılan ihracat ise Aralık ayında yüzde on bir nokta bir düşüş gösterdi. Güney Kore ekonomisi inşaat ve ihracattaki düşüş nedeniyle son çeyrekte beklentilerin altında kalarak yüzde bir buçuk büyüdü. Güney Kore ekonomisi çeyreklik bazda yüzde sıfır nokta üç daralarak iki bin yirmi ikinin son çeyreğinden bu yana en belirgin yavaşlamayı kaydetmiş oldu. Yıl geneline bakıldığında ise büyüme yüzde bir ile iki bin yirmiden bu yana en düşük seviyede gerçekleşerek ekonomik momentumdaki zayıflamaya işaret etti. A B D vadeliler cephesinde ise bu sabah hafif alıcılı seyir takip ediyoruz. Bugün Amerika tarafında büyüme verisinin yanı sıra haftalık işsizlik maaşı başvuruları, kişisel gelir ve harcamaları ile kişisel tüketim harcamaları verilerini takip ediyor olacağız. Yurt içi tarafa bakacak olursak yılbaşından bu yana çok güçlü bir eğilim sergileyerek yüzde on dörde yakın değer kazanan BIST yüz endeksi bu performansı ile jeopolitik risklerin baskısı altında kalarak yurt dışı piyasalardan pozitif ayrışmayı başarmıştı. Ancak dün endekste yüksek ağırlığa sahip Aselsan hissesinin taban olmasının endekse etkisi eksi yüz on dokuz puan oldu. Dolayısıyla baskı altında kalan endeks günü yüzde sıfır virgül altmış bir değer kaybıyla on iki bin yedi yüz yirmi sekiz puan seviyesinden tamamladı. Küresel piyasalardaki pozitif seyrin etkisiyle endeksin güne tepki alımlarıyla başlangıç yapabileceğini tahmin ediyoruz. Merkez Bankası kararı öncesinde endekste bekle gör yaklaşımı öne çıkabilir. Yurt içinde bugün tüketici güven endeksi, reel sektör güven endeksi, kapasite kullanım oranı ve Merkez Bankası'nın faiz kararını takip ediyor olacağız. Merkez Bankası Aralık toplantısında politika faizinde yüz elli baz puanlık bir indirime giderek yüzde otuz sekiz seviyesine düşürmüştü faizleri. Ocak ayı beklentisi de yüz elli baz puanlık faiz indirimi olması yönünde bulunuyor. Herkese iyi seanslar.